Arkadaşlar selam. otuz bir Ekim yedi Kasım tarihleri arasında BİM'de atıştırmalıklar, kahveler ve mutfak ürünleri tam fırsat haftasında. Şekerlemelerden başlayalım. Jelly Party yumuşak şekerler on dört T L, Banabi kekler altı buçuk T L, Mozaik bisküviler on iki T L, Santro gofretler yedi T L, Sayley fındık kreması altmış dokuz T L, Wow karamel bar yedi buçuk T L. Tatlı krizi yaşayanlara birebir. Gelelim mutfağa. Efsane pilavlık pirinç yüz yirmi dokuz T L, Saban yeşil mercimek altmış T L, Destan kakao kırk yedi T L, Haribo yumuşak şeker kırk sekiz T L, Kelly's mısır gevreği kırk yedi T L, Snickers on yedi T L'ye düşmüş. mister Green yüzey temizleme havlusu elli iki T L, közlenmiş patlıcan kırk dokuz T L, İnci yeşil zeytin kırk dokuz T L. Kısacası bu hafta BİM'de hem tatlı köşesi hem mutfak dolabı doluyor hem de fiyatlar cep yakmıyor. Favorini yorumlara yaz. İstersen marka karşılaştırmasında daha iyi bir ürün varsa belirt, birlikte bakalım hangisi gerçekten alınır.